Şimdi ben başka bir şey söyleyeceğim size sevgili hocam.
İmamiye verir misin?
Tamam. İmam sen de bak.
Fark etmez hocam, o üstadımız olur.
O imam ya. Yok.
İsterseniz
O müsaade etti sağ olsun.
Ya imam ya önden gider.
İsmail'e enen kuzu bir tane.
İsmail'e enen
Kuzu bir tane.
kuzu bir tane.
Oo, şimdi değerli, değerli konuklarımız, çok ağır bu.
Yani bu adım da geçiyor ya burada. Evet.
Yani herkes, özür dilerim aşıklar, zor yapılır bu. Çünkü bir tane ama ne?
Heh.
Evet, buyur bakalım.
Haydi bakalım.
Dikkat et.
Alkışlayın bakalım. Haydi bakalım. <laughs>
10 tane hayvan cennete girecek. 10 tane hayvan cennete girecek. İsmail'e inen kuzu bir tane. Dayaksız direksiz duran semavat. Dayaksız direksiz duran yedi kat. Astarı altıdır yüzü bir tane, bir tane, bir tane. Dayaksız direksiz duran yedi kat. Astarı altıdır yüzü bir tane, bir tane. Tamam.
İmamı Kur'an'ı okudun mu sen? Elif'in üstünde gözü bir tane. 12 imamın tacı Ali'dir. Ol Habibin güzel kızı bir tane, bir tane, bir tane. İmamların başı Hazreti
Ali, o Habibim Fatma kızı bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Emri kün nefesi kula gelmiştir. Emri kün nefesi kula gelmiştir. Bebek beşiğinde dile gelmiştir. Bir çocuk babasız ola gelmiştir. Ana rahmindeki sızı bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Ol İsa babasız ola gelmiştir. Ana rahmindeki sızı bir tane, bir tane, bir tane.
Bilir misin dostum kimler dartıldı? O gelince levh-u mevhuz yırtıldı. Hazreti Adem cennetten atıldı. Muhammed kalemi yazı bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Hazreti Adem cennetten atıldı. Baktı ki Muhammed yazı bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Eyüp'ten iki kurt hasıl olmuştur. Eyüp'ten iki kurt hasıl olmuştur. Yapraktan ipe vasıl olmuştur. Ol arının sırrı asil olmuştur. Midesi ikidir ağzı bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Ol arının sırrı asel olmuştur. Midesi ikidir ağzı bir tane. Efendi gel ha gel hadi.
Bilir misin kardeş nice niyettir? Bunların emreden tek bir kudrettir. 6660 ayettir. Bunu tamamladı cüzü bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. 6660 ayettir. Topladı kitaba cüzü bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Bu hususlar bir ilahi buyrudur. Bu konular bir ilahi buyrudur. Hikmeti hudanın işi gayrıdır. Ekiz de olsa bile ayrı ayrıdır. Her parmak ucunun izi bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Ekiz de olsa bile ayrı ayrıdır. Her parmak ucunun izi bir tane, bir tane, bir tane efendim.
Kaybetme izlerini imamı, her şeyin başında olur devranı. Direksici vurmuştur Mevlam cihanı. Sen baksana levh-u mahfuz bir tane, bir tane, bir tane. Direksiz kurmuştur Mevlam cihanı. Hele baksan levh-u mevhuz bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Bakmaz mısın şu ebabil kuşuna? Bakmaz mısın şu kırlangıç kuşuna? Fil ordusu dayanmadı taşına. Bin bir hallar gelir kulun başına. Niye alnındaki yazı bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Şimdi tabii arkadaş ben de yazı dedim de fakat bu başka yazı dedi. Evet. Olabilir. Bu bizde söz içinde söz demek. Çok doğru. Hani diğer de mesela ben dedim yazıldı cennette Hazreti Peygamber'in ismi bir defa yazıldı. İki defa değil. Hazreti Adem çıktığı zaman baktı ki cennetten La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazılı bir tane. Arkadaş da dedi yazı. Çok güzel.
Ben de kaderi ima ettim.
Kabul et. Anlıyorum. Bunlar anlıyor. Niye söylemiyor? Lüzum yok. Sözün her şeyinde mana lazımdır ama bazı da bilmediğinizde sormakta yarar var. Manasız hiçbir şey söylenmez zaten, ayıp olur. Bilir misin Mevla nice işi var? Kurunun yanında yanan yaşı var. Semavatta ettahiyet kuşu var. Deryaya döküldü tozu bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Açıklamada yarar var, özür dilerim, manasız değil. Hazreti Peygamber arşalaya çıktığı zaman bir kuş ağzından deryaya bir damla o zaman çamur dökülünce dediler ya, bir toprak büyük deryaya ne yapar? Kuşun ağzındaki çamur tuz bir tane. Evet buyur.
Işık nereden gelir güneşe aya? Önce siz, ben mi söyledim? Tamam. Bu konular söyle bitmez sıradan. Söyleyelim biz çıkalım aradan.
Her şeyin sebep nüzulü yaradan. Bütün kainatın özü bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Bütün kainatın özü bir tane efendim.
Çok güzel. Çobanoğlu bilir misin destidir? Çobanoğlu bilir misin destindir? Yüz yaşasan o Ezrail kastindir. İnsanoğlu her mahluktan üstündür. Yaradan yarattı bizi bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. İnsanoğlu her mahluktan üstündür. Yaradan yarattı bizi bir tane, bir tane, bir tane, iki değil bir tane.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yüreğinize sağlık. Gerçekten bu çok önemli bir atışmaydı. Helal olsun. Bu biraz da tasavvuf bir değil mi?
Zaten en mühim olan tabii iki tane değil de bir taneyi bulmak.
Sağ ol.
Yoksa çok bulunur.
Şimdi